Aslan ile Fare Masalı. Ormanlar Kralı Aslan bir gün ava çıkmış. Gün boyu dolaşmış ama yiyecek hiçbir şey bulamamış. Karnı da oldukça acıkmış. Kendi kendine homurdanmış. "Bugün aç yatacağım herhalde," demiş. Aslan homurdanarak yürürken karşısına sevimli küçük bir fare çıkmış ve hemen küçük sevimli fareyi bir hamlede yakalayıvermiş. Bu durum karşısında küçük sevimli fare çok korkmuş ve aslana yalvarmaya başlamış. "Ne olur beni yeme. Ben o kadar küçüğüm ki senin karnını bile doyuramam," demiş. Ormanlar Kralı Aslan, "Olsun, aç uyumaktan iyidir," diyerek ağzını açmış ve küçük sevimli fare o sırada "Beni yemekten vazgeçersen bir gün yardıma ihtiyacın olduğunda sana yardım edebilirim," demiş. Ormanlar Kralı Aslan farenin bu sözlerine kahkahalarla gülmüş. "Senin gibi küçük bir fare benim gibi koskoca ormanlar kralına nasıl yardımcı olabilir ki?" diyerek fareyi pençelerinin arasından bırakmış. Aslan küçük fareyi affetmiş. O gün aslan karnı aç uyumuş. Midesinin gurultusundan sabaha zor etmiş. Sabahleyin de erkenden avlanmak için ormanda gezinmeye başlamış. Karnını doyurmak için yiyecek bir şeyler ararken kendini birden bir ağacın dalları arasında bir ağın içinde buluvermiş. Aslan hemen anlamış. Bu ağ avcıların hayvan yakalama tuzağıymış. Umutsuz bir şekilde kükremeye ve bağırmaya başlamış. Aslanın sesini duyan fare kendi kendine "Aslan neden kükrüyor acaba?" diyerek sesin geldiği yöne doğru koşmuş. En sonunda aslanın tuzağa düştüğü ağacın altına varmış. Aşağıdan aslana "Ne yapıyorsun ağaçta?" diye seslenmiş. Fareyi gören aslan çok sevinmiş ve fareye "Avcıların tuzağına yakalandım. Lütfen bana yardım et," diyerek ondan yardım istemiş. Bunun üzerine küçük sevimli fare hemen ağaca tırmanmış. Ağın bulunduğu dala gelen fare hızlı bir şekilde ipleri kemirmeye başlamış.
Sonunda aslanın çıkacağı kadar bir delik açmış. Aslan ağdan kurtulup aşağıya atlamış. Kurtulduğu için çok sevinen aslan, sevimli fareye teşekkür etmiş ve ona "Bundan sonra en iyi dostum sensin. Zor duruma düştüğünde beni çağır, koşar gelirim" demiş. Ormanlar Kralı Aslan o günden sonra hiç kimseyi görünüşünden dolayı küçümsememiş. Küçük sevimli fareyle de çok iyi dost olmuşlar. Siz siz olun, hiç kimsenin yapabileceği işleri küçümsemeyin. Yapılan iyiliklerin de mutlaka karşılığının olacağını unutmayın. Bu masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri iyilik yapanlara, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.